Hocam ameliyat öncesi olduğu gibi aynı zamanda ameliyat sonrası rehabilitasyonda da etkili bir yöntem kök hücreyle proloterapi tekniği, değil mi?
Rekonstrüksiyon ameliyatlarından sonra zayıf olan tendon ve bağların güçlendirilmesiyle ameliyat sonrası dönemde de uygulanabileceği gibi hiç ameliyat olmamış olan hastalarımızda da uyguladığımız bir yöntem.
Hastalar aynı günde ameliyatsız olarak uygulanan bu yöntemde ne kadar süre sonra yürüyebiliyorlar hocam?
Hiçbir kısıtlılık yok. Aynı gün kliniğimizden onları yürüyerek uğurluyoruz. Enjeksiyon sonrasındaki 2-3 günlük dönemde yorucu bir aktiviteden, seyahatten uzak durmalarını, biraz daha istirahatle geçirmelerini öneriyoruz. Yaptığımız hücrenin, tedavinin etkilerini de 10. günden itibaren görmeye başlıyoruz. Ancak ortalama 2 ya da 3 aylık bir sürede gerçek anlamda klinik olarak da bir fark gözlemek mümkün.
O zaman hocam anestezi altında değil, hafif sedasyon altında uygulanan bir yöntem.
Evet, şu anda da hafif bir sedasyon altında hastamız konforlu bir şekilde.
Konforlu, hasta ağrı hissetmeden ve aynı gün büyük aktiviteler yapmasa da yürüyerek kliniğimizden çıkıp normal hayatına devam edebileceği bir işlem bu.
Evet.
Tabii ki bir ortopedik cerrahiye göre çok daha konforlu. Kolay gelsin hocam.
Teşekkür ederim.